Aslında iyi olmuş Kadir'in yer tuttuğu. Emrivaki yapmasak kimseye yer beğendiremezdik yani.
Ama ne bileyim ben. Baksana, onlar düğünü beş yıldızlı otelde yapacaklarmış.
Aman yapsınlar canım. Onların bütçesi farklı, bizimkisi farklı. Ne yani şimdi biz de hava atacağız diye altı yıldızlı otel mi arayalım?
Neyse canım, benim anlamadığım şu borç harç içinde yüzen damat neden gidip yer tuttu?
Ya ne diyesi var mı kayınço? Kaz gelecek yerden tavuk esirgenir mi hiç?
Tavuğu anladık da kaz ne?
Şimdi e, kayınço, bu Çağatay üst düzey idareci değil mi?
Evet.
Peki böyle bir adam düğün salonunda nişan yapar mı?
Yapmaz tabii ama bir şey diyemedi ki çocuk. Mecbur kaldı kabul etmeye.
Evet, mecbur kaldı. Çünkü enişten her şeyi planlamıştıydı.
Ya enişte ne diyorsun? Açık açık söylesene.
Ya oğlum, bu adama karşı en başından bir kozumuz olmalı ki bize kredi musluklarını açsın.
Nasıl koz?
Şimdi bak, kardeşler düğün salonunda bunu sarhoş edeceğiz. Sonra da kameraya alacağız, sonra da şantaj yapacağız. E, böyle bir kaset onun herhalde yöneticilik karizmasını bir hayli çizecektir. Değil mi?
Ya git Allah aşkına enişte ya.
Ya kayınço, kafayı çalıştır biraz. Kendimize yeni bir hayat kurmanın yolu Çağatay'ın bankasından geçiyor. Sen hala göremiyor musun bunu?
Abi bu yine kilitlendi.
Ben de gidip o Çağatay'ı kitleyeceğim şimdi. Yani Bahadır'ı.
Merak etme. Açacağız o pizzacı dükkanını. Bize para lazım, bize Çağatay lazım.
İpekçim, bu nişan konusunda lütfen birlikte hareket edelim. Ben düğün salonunda nişan yapamam. Bir kere kişisel imajıma ters.
Ben karar vermedim ki Çağatay. Her şey kontrolümün dışında gelişiyor.
Baştan kontrolü kaybetmemeliyiz. İnisiyatifimizi kullanmalıyız. Bu bizim hayatımız.
E, haklısın. Ben de istemiyorum düğün salonunu ama eniştem tutmuş işte.
Nişan şart mı İpek?
Şart canım. Düğüne daha iki ay var. O zamana kadar nişanlanmadan dolaşamayız.
Nedir bunun kriteri?
Kriter falan deme Çağatay. Bunlar babamın hiç anlamayacağı sözler.
Profesyonelce düşünmeliyiz. Madem mecburuz, madem mecburuz, evde yapalım.
Ee, hangi evde? Sizin evde mi?
Hayır, siz de. Böylece kimseyi davet etmek zorunda kalmam.
Benim de işime gelir ama bilmem ki.
Çok iyi düşünmüşsünüz çocuğum. En iyisi nişanın evde yapılması.
Akıllı insanların doğru fikirler etrafında toplanmasına bayılıyorum.
Bunun doğru bir fikir olduğunu kim söylüyor? Hiç nişan evde yapılır mıymış? Görülmüş şey mi?
Herkes yapıyor enişte. Hem önemli olan bizim fikrimiz. Başkasının fikirleri değil.
O zaman karar verilmiştir. Nişan evde yapılıyor.
Olmaz öyle şey. E, babam zaten kabul etmez. E, değil mi anneciğim?
Eder eder. Baban zaten kalabalığı sevmez. Evde olmasını tercih eder.
E, ben salonu tuttuydum duydu anneciğim. O ne olacak onun parası?
Sana salon tut dediğimizi hatırlamıyorum enişte. Sen hatırlıyor musun Çağatay?
Kesinlikle hatırlamıyorum.
Ulan nasıl kaset alacağım ben bu Çağatay'ı? Nasıl oynayacağım ben bunun kariyeriyle?